Ben şimdi geliyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür mü? Neden?
Karşılaşmamızı anlatacaktın ama sonra
Bakışlarını görünce.
çok büyük incelik gösterdin. Sağ ol.
Ama karşılaşmamızda da kabalık ettim. Bundan ötürü özür dilemeliyim senden.
Yo, onu da nereden çıkardın?
Sevgilinle arana girmeye çalıştım. Bu kabalık değil mi?
Sevgilim mi?
Umarım sorununuzu çözmüşsünüzdür. Of ya, gene karışıyorum. Neyse, beni ilgilendirmez.
O benim sevgilim değildi.
Değil miydi?
Yani öyleydi ama değildi. Yani değil. Benim sevgilim falan yok.
Tamam canım, sen nasıl diyorsan öyledir.
Cemcim, buyur canım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim anne.
Cem, ne zaman gideceksin bir daha dağlara?
Vallahi bana kalsa hemen. Ama işin gücün başına geçince
Artık şehirli oldun desene.
hamlamaktan korkuyorum o yüzden. Salonda olmasa.
Spora mı gidiyorsun?
Evet, en azından onu aksatmıyorum.
Tırmanışla ilgili bir program mı?
Yok, formu korumak için. Ağırlık, yürüyüş, koşu.
Senelerdir spor yapamadım ben de. Biraz hareketlenmek lazım aslında. Değil mi Filiz?
Efendim?
Spor diyorum.
Hı hı.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Kız büsbütün kötü olmuştur adam babası çıkmayınca.
Bayağı kötüydü. Doktor sakinleştirici verdi. Ben çıkarken uyuyordu.
Zavallı kız.
Polisle konuştum bugün ama onlara başvuran da olmamış.
Ya bir yakını bir tanıyanı vardır elbet. Yapacak bir şeyler bulmalıyız mutlaka.
Bir çay daha alır mısın Yılmaz?
Zahmet olacak Hayri abi ama.
Ne zahmeti canım, hemen geliyor.
Peki sen Filiz'le buluşabildin mi bu arada?
Sahi ya.
Anlatsana oğlum, çatlatma adamı ya.
Anlatacak bir şey yok. Fazla konuşamadık.
Nasıl yani? Konuşmak için aramadı mı o seni?
Sadece hisseler için dönmüş. Tek derdi buymuş. Öyle dedi.
Yılmaz, sat kurtul be. Bu Tekinerler çıksın artık hayatından. Söylesen oğlum, beladan başka bir şey getirdiler mi başına?
Biz birbirimizin içini biliriz Yılmaz. O hisseler umurunda bile değil, biliyoruz biz bunu.
Doğru. Umurumda bile değil. O hisseler sanki bir kara bulut gibi üzerimde. Bir kuruş bile alamam onlar için. Sadece kan ve gözyaşı var üzerlerinde.
Sağ ol Hayri abi. Tek istediğim Filiz'le konuşabilmek. Bir şey var sakladığı. Ama ne bilmiyorum. Bir konuşabilsek. Kaçmaktan vazgeçse. Hissediyorum. Ve benden sakladığının ne olduğunu öğreneceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.